Biz de yine işimizi öyle yapacağız. Dönelim. Arkadaşımız Ozan Kelleci. Bir kez daha tarihi bir yayın için. Hakikaten tarihi, çünkü bunlar tarihe geçiyor. Her yıl birden fazla kez gidiyoruz ve emekliye mikrofon uzatıyoruz. Emeklinin zaman geçirdiği ya da zaman geçirmek durumunda kaldığı yerlere gidiyoruz. Hem o rahatlıkla konuşalım, uzun uzun konuşalım. Hem insanlar en çok zaman geçirdikleri yerden hayatın gerçeklerini anlatsınlar istiyoruz. İşte gerçeğin izini böyle süreceğiz yine. Ozan Kelleci sendeyiz. Merak içerisinde bekleyeceğiz. Ne duyacağız acaba? Hangi sorular kayda geçecek? Bir özel masa daha kuruldu. Emeklinin Sözcü Sözcü Televizyon'da sözde Ozan Kelleci'de.
Evet. Can Coşkun geçtiğimiz yıl yine bu zamanlarda Sözcü Televizyonu bir ilke imza attı ve emekliler masası kurdu. Bir yandan vekiller, bir yandan kabine emeklilerin alacağı e, maaşı zammı konuşurken dedi ki asıl masayı biz emeklilerle birlikte kuralım. Onların beklentisine, isteklerine e, buna bakacağız. Onun için de yine emeklilerle bir araya geldik. Onlara mikrofon uzatacağız. Şenol Bey de burada. Şenol Bey, hararetli bir sohbet olacak. Bize dört çay gönderirseniz çok seviniriz. Başlayalım emeklilerle. Isınmak için şöyle bir soru soralım. İlk başta yanımızda Rıza Bey var. Rıza Çakır bir emekli. Efendim önce şu soruyu sorayım. Önümüz bayram. Bayramdaki planınız ne?
Bayramda hiçbir planım yok. Plan yapamayız. Kurban kesemeyiz. Memlekete gidemeyiz. Bir şeyler alamayız. Çoluğa çocuğa bir şeyler alamıyoruz.
Peki en son memlekete ne zaman gittiniz?
En son Nisan ayında gittim memlekete, cenaze götürdük.
Cenaze götürdünüz. Ondan önce ne zaman gittiniz? Orada sevdiklerinizle, akrabalarınızla vakit geçirmek için.
Önce sene kaçıydı? iki bin on ikilerde falan gittim.
on üç sene olmuş.
Evet. Aynen.
Dönelim, tekrar geleceğiz size. Yanımızda Mithat Bey var. Mithat Bey, sizin siz de bir emeklisiniz herhalde, taze bir emeklisiniz, yeni emeklisiniz. Ee, sizin bayram planınız ne?
Ya şimdi ben buraya gelirken az önce kahvede otururken manavı gördüm, manavı. Manavda e, e, erin şeyi pardon kirazın fiyatını gördüm. Türkiye'nin en büyük parasıyla bir kilo kiraz alamıyorsunuz. iki yüz T L geçemiyor. O bulunduğumuz ortam bu. Gelinen nokta bu. iki bin yirmi dört yılını emekliler yılını ilan etmişti Sayın Cumhurbaşkanı. iki bin yirmi dört yılında elimize hiçbir şey geçmedi. Sadece öğrendiğimiz bir şey var. O da kök maaştı. Kök maaşında şu anki durumu on iki buçuk lira.
E, oraya gelin şunu sorayım ben size. Planınız ne? Var mı bir planınız? Bir tatile, memlekete ya da gitme gibi bir planınız var mı sevdiklerinizle, ailenizle birlikte?
Çalışan emekliler, çalışmayan emekliler gibi bir ikramiye dağıtmıştı, biliyor musunuz? Hı hı. O ikramiye bize çalışan emekliyiz.
Siz emeklisiniz hem de çalışıyorsunuz.
Çalışmazsak
Hayaliniz böyle bir şey miydi? Emekli olup çalışmak.
yani emekli olup memlekete yerleşmek istiyorduk. Ama emekli olduğumuz halde tekrar çalışıyoruz. Tekrar yetmediği halde sadece evimizde bulunduracağız.
Ee, sizin planınız ne efendim?
Bizim planımız evde oturmak. Evde hani çocuklarla böyle bundan on yıl evvelki gibi işte tatil yörelerine falan gitmenin imkanı kalmadı. Yani alt katta Bodrum'da, Bodrum'da yapacağımız bir plan olabilir. E, binanın bodrum katında böyle bir şey yapılabilir. Yani öyle bir imkan yok. Türkiye'nin gerçekliğinde emeklilerin tatile gitmesi, kurban kesmesi, çoluğuna çocuğuna doygun e, e, bahşişler vermesi, harçlıklar vermesi devri bitti. Epey bir zaman evvel bitti. Yani bundan on yıl evvel bitti. Yani biz bu sefalet ortamını yaklaşık bir on yıldır yaşıyor, e, Türkiye yaşıyor. Biz de emekliler olarak payımıza düşen yaşam memnuniyetsizliğini en derinden yaşayan insan grubuyuz. Kırıldık mı? Epey bir zamandır kırılıyoruz. E çünkü biz emekli olduğumuz zaman, ben, ben memur emeklisiyim, Boğaziçi Üniversitesi'nden emekliyim. Çalıştığım paraya emekli oldum ben. E, çalıştığım para şu anda çalışsaydım en az ben teknik, teknik kadrodan emekliyim, elli bin liranın üstünde alacaktım. Şu anda bizim maaşlar yirmi dört bin liraya takıldı. Yani yarı yarıya, yarıdan da az bir durumda. Dolayısıyla hiçbir plan yapacak durumda değiliz. Arkadaşımın dediği gibi e, meyve fiyatları, sebze fiyatları, pazarda, özellikle pazarda, marketler bir şey ama inanılmaz derecede uçmuş bir durumda. Bu sene herhalde emekliler meyvede yiyemeyecek gibi gözüküyor yani.
Yani e, en düşük emekli aylığı S S K emeklisinin, e, Bağkur emeklisinin burada on dört bin dört yüz altmış dokuz lira aldığını varsayarsak yirmi dört bin lira alsa da geçimin zor olduğunu söylüyorsunuz. Zor.
Yani elli bin lira da alsa, çünkü çıta şey yoksulluk sınırı, e, sevgili Sözcü T V muhabiri, e, yoksulluk sınırı iki, e, seksen iki bin lira, açlık sınırı yirmi iki bin lira, on dört bin liraya emekli maaş alıyor. Yani açlık sınırının çok çok altında emekliler maaş alıyor. Biz memur emeklileri de yani e, şu anda çalışan emekliliğiyle aynı alacakken yirmi dört bin liraya takıldık. Memur emeklilerin talepleri vardır. üç bin, üç bin, birin dördüne inmiş tüm emekli memurlara üç bin altı yüz vereceklerdi. Lafta kaldı, sözde kaldı. Bunu en yüksek düzeyde hükümet yetkilileri açıklamıştı fakat olmadı. Artı seyyanen zam bekliyoruz. O da kamuoyuna deklare edilmesine rağmen bir seçim malzemesi olarak kaldı. Henüz hayata geçmedi. Yani bizler işte Emekliler Derneğimizi kurduk, Emekliler Sendikamızı kurduk, DİSK'e bağlı. Dolayısıyla hani bizim emekliler örgütleriyle görüşmeleri, onların talepleri doğrultusunda emeklilerinden yeniden düzenleme yapmaları gerekmektedir.
Dönelim tekrardan e, bir S S K emeklisine. Rıza Bey, sizin de maaşınız on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. Ama şimdi e, beş aylık enflasyon da ortada. Aslında altı aylık enflasyon da aşağı yukarı belli. Ama şöyle bir düzenleme olması gerekiyor. Şimdi bu enflasyon farkından faydalanabilmeniz için mecliste bir düzenleme yapılması gerekiyor. Yoksa sizin maaşınız e, aynı kalıyor. E, sizin talebinizde, milletvekillerinden beklentinizde ne kadarlık bir maaş sizin hayatınızı e, geçinebileceğiniz, insan onuruna yaraşır şekilde idame ettirebilmeniz için ne kadarlık bir ücret yeterli size?
İnsanoğluna yaraşır bir şekilde konuşacaksak ben emekli e, maaşlarımıza yüzde otuz zam bekliyorum mesela. Yüzde kırk, yüzde elli demiyorum da en azından yüzde otuz bekliyorum. Yüzde otuz da normal yani, yüzde kurtarmaz ama yine de yüzde otuz bekliyorum. Yüzde kırkla yüzde otuzun arasında bekliyorum. Yoksa ondan harici ne kurtarır ne bir şey yapar. Pazara, çarşıya gidiyorsun. Ben dün Eminönü'ne gittim, kaşar peynir alayım dedim, beş yüz lira. Ben nasıl alacağım? beş yüz lira kaşar peynir. üç yüz elli dört yüz lira beyaz peynir. Kuru yemişler beş yüz lira. Git de al bakalım, alabiliyorsan al. Alamıyoruz.
Şimdi altı aylık dönemde şimdi on dört bin dört yüz altmış dokuz lira maaşınız. Bir de şöyle bir şey var, izleyenlere de söyleyelim. Biz emekli maaşlarını ezbere biliyoruz. Çünkü e, masadaysak bugün ama her gün de sahadayız. yedi bin beş yüz lira. Önce e, yedi bin beş yüz, sonra on bin lira, on iki bin beş yüz lira. Bugün de on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. Ama görünen on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. Bu beş aylık süreçte iki bin yüzden fazla erimiş. Bu erimeyi hissedebiliyor musunuz cebinizden gidenleri?
Hem de çok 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 kesinti oluyor. Bir de eriyor. Mesela ben on dört bin on beş bin lira maaş alıyorsam onun yüzde bilmem kaçı kesintiye gidiyor. İlaç parası, doktor parası, bilmem ne parası. Doktora gidiyorsun bir ayrı kesiyorlar. İlaç alıyorsun, yazdırıyorsun bir ayrı kesiyorlar. Bilmem nereye gidiyorsun bir ayrı kesiyorlar. Yarısı da ya, yani yüzde bilmem kaçı da yüzde maaşımızın yüzde üçü, yüzde dördü yahut da yüzde beşi diyelim kesintiye gidiyor.
Şimdi hayatınız hep hesaplamayla geçiyor değil mi? Bu maaşlarınızın kesintisi, pazarda, markette gördükleriniz hep böyle bir kesintiyle, bir e, hesaplarla gidiyor. Şu an İstanbul'dasınız, bir şekilde hayatınızı idame ettirmeye çalışıyorsunuz. Hayaliniz bu muydu emekli olmadan önce? Yani burada kalmak mıydı?
Hayır, hayalimiz e, insanca bir yaşamak için memlekete gidip bir ev yapıp güzel doğada, güzelim e, şeylerde gezmek de hayalimiz. Çoluğumuzu, çocuğumuzu ev sahibi yapmaktı, bilmem neydi ama olmadı. Hayalimiz olmadı, hayalimiz gerçekleşmedi.
Milletvekilleri bir düzenleme yapmazsa yine aynı kalacaksınız. Onlardan beklentiniz de on beş Temmuz'dan öncesinde e, halletmeleri gerekiyor, yoksa meclis tatile giriyor. Ne söylemek istersiniz altı yüz milletvekiline parti ayırmak?
Aynen. Ben bekliyoruz, bir düzenleme yapmalarını bekliyoruz. Onlar vicdanen, e, kendi vicdanlarına, ellerini vicdanlarına koysunlar, öyle düzenleme yapsınlar emeklilere. Emekliler aç yani, emekliler sürünüyor. Pazara gidemiyoruz. Şurada bir adım pazarımız var, gidemiyoruz ya. Pazardan bir şey alamıyoruz. Varıyorsun oraya üç yüz seksen lira, doksan lira bir elma, elma. Elma seksen lira.
Yüz bilmem kaç lira muz.
Şimdi biz dün bir pazara gittik. E, kirazın kilosu üç yüz liraydı. Rekor kirazda bir don olduğu için. E, eriğin kilosu iki yüz elli lira. E, kayısının kilosu yüz otuz lira, hatırladıklarımı söylüyorum. Markette de iki yüz elli dokuz liraydı erik. E, ya mutlaka belki yiyorsunuzdur da bilmediğim için soruyorum. Fiyatlara baktığınızda aklınızın kaldığı bir meyve oluyor mu? Mevsim meyveleri arasında özellikle.
Hepsinde aklımız kalıyor. Hepsinde. Alamıyoruz ki. Yiyemiyoruz yani. Alsak da çok zorla. Yani birini alsak ikisini üçünü alamıyoruz. Yani meyve yiyemiyoruz. Bu yaz millet meyve de yiyemeyecek.
Bahçesinde olanlar şanslı herhalde.
Tabii bahçesinde olanlar şanslı ama ayazın vurduğu, dolunun vurduğu şeyler bu sene meyve yiyemeyecek. Hele emekliler hiç yiyemeyecek. Gidiyoruz böyle bakıyoruz bakıyoruz vitrinlere, dönüp geri geliyoruz. Alamıyorsun ki. Ayda yılda eve bir kutu peynir alıyorum. on on beş gün geçsin diyorum. Bir hafta gitmiyor, bir hafta sürmüyor. Ondan sonra peynirin kilosu kaç para? yüz altmış lira, iki yüz lira marketlerde mesela. En, en ucuzu, en ucuzu, en ucuzu.
Bu da yarım kalıp herhalde.
Böyle marketleri geziyoruz. O market, o market. Nerede daha beş lira aşağı bulduk onu alıyoruz. Başka alamıyoruz.
Teşekkür ederim. Size dönelim. Ee, bir kez daha hatırlatalım canlı yayında olduğumuzu. Efendim şimdi e, emekli aylıklarında dediğim gibi durum ortada, on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. E, en düşük emekli aylığı. Ama kök maaşınız on iki bin iki yüz elli iki liranın altındaysa bu zamdan faydalanamama ihtimaliniz var. Sizin e, emekli maaşı beklentiniz ne?
Şimdi üç çocuk planlaması yapan bu hükümet bizlere altı çocuklu da olsa bir artı bir dairelere düşürdü. Bir artı bir daireler şu anda on beş bin liradan aşağı daire yok. Kiralık daire yok daha doğrusu. Ne bir ev alma hayalimiz var, ne bir köye gitme hayalimiz var, ne bir kurban kesme hayalimiz var. Bütün hayallerimiz bizim değil, geleceğimizin de çaldılar şu anda çalınmış vaziyette. Yani on dört bin beş yüz lira emekli maaşı yani gerçekten çok komik, inanılmaz derece komik. O yüzden buradan e, Temmuz'da tatile gitmeden önce Sayın e, ana muhalefetten de olsun, hükümetten de olsun, bütün milletvekillerinden ben bu tatile çıkmadan önce kendi hak ettikleri tatili önce bizleri düşünerek de gitmeyi düşünsünler.
Bütün milletvekilleri altı yüz vekil. Evet.
En azından bir seyyanen zammı artı yüzde elli zammı artı insanların refahı için muhakkak ve muhakkak ki e, en az en az yani iki bin sekiz yasasının tekrar geri gelmesini istiyoruz. En azından asgari ücretin üstünde bir emekli maaşı olacak ya, en düşük emekli maaşı, hayallerimiz bir nebze olsun, içimiz rahatlamış olur.
Evet, çok teşekkür ederiz. Evet, emekli masasını bir kere daha kurduk. Yine biraz önce de bahsetmiştim. Geçtiğimiz yıl bu dönemlerde e, biz kabine değil ya da oradaki milletvekilleri konuştuğu gibi değil de haber de her zaman olduğu gibi sahada yapılır. Biz de sahadaydık. Emeklilerden her zaman şunu duyuyorduk. En düşük maaşı biz alıyoruz ama geçimde zorlanıyoruz diye bir kez daha onların taleplerini dile getirdik. Yine satır arasında kalanları anlatmaya çalıştık. Ön plana çıkarmaya çalıştık. Bize gösterilmek istenene değil de bizim sahada görmek istediklerimizi, gördüklerimizi anlattık. Emekli masasındaki talepler bu şekildeydi. Dediğim gibi yine emeklilerin de bir şey söyleyeceksiniz galiba Hikmet Bey, buyurun.
Şimdi emeklilere şöyle bir e, şey yüklediler, yani algı yüklediler. Sanki e, işe yaramaz bir e, yaş grubu topluluğu. Halbuki emekliler bu zamana kadar kendi maaşlarından kesilen vergi keseneklerinin şeyini alıyor şu anda. Kimse emekliye bedavadan hazine bütçeden para falan vermiyor. Biz kendi vergi kesintilerimizi maaş olarak alıyoruz. Dolayısıyla hani hayatımızın belki son on yirmi yılını, on veya yirmi yılını yaşayan insanlar olarak, bu yani memlekete askerlik yapmış, vergi vermiş insanlar olarak neden bir hani Avrupa'nın çeşitli ülkelerindeki gibi böyle yaşlı insanlar gibi seyahat etmeyi, tatil yapmayı, başka başka ülkelere gitmeyi, bırak başka ülkelere gitmeyi, kendi ülkemizdeki güzelliklerden, tarihi ve kültürel güzelliklerinden bile faydalanamıyoruz. Dolayısıyla hani o altı yüz tane milletvekiline ben de buradan bir şey söylemek istiyorum. Bu emeklilerin taleplerini gör, görsünler. dört veya beş siyasi parti bir araya gelsinler. Mutlaka bir iyileştirme yapsınlar, bir düzenleme yapsınlar. Yani açlık sınırı yirmi iki bin lira, on dört bin lira emekli maaşı. Bu nasıl bir şey ya? Bu böyle böyle bir şey var mı ya? Onun için seksen iki bin lira da şey, e, yok, yoksulluk sınırı. Ortalarda hani elli, elli bin liranın üzerinde olması lazım her emeklinin maaşı.
İstanbul'da yaşamın maliyeti doksan bin lira geçti.
İstanbul'da yaşam zor, ulaşım zor. Onun için insanlara hani emeklilere değer versinler. Bunlar makbul insanlar şeyi olsun, kategori, kategorisi olsun ve insanların şeyini, taleplerini yerine getirsinler ve bu konuda emekli örgütleriyle, emekli DİSK'e bağlı emekli sen ve emekli dernekleriyle görüşsünler.
Evet, e, memur emeklisi Hikmet Bey, e, Bağkur emeklisi Mithat Bey, e, yine e, yılların emeklisi Rıza Bey. Siz de bir şey söyleyeceksiniz? Artık emeklilerin söyleyecekleri o kadar çok ki dertlerini bir şekilde anlatmak istiyorum.
O kadar söyleyeceğimiz var ki neler var.
Buyurun efendim. Değil mi?
Mesela bir kasaba gidiyor, kasabın önünden geçiyoruz, markette geçiyoruz, bir et alamıyoruz. Et çıkmış yedi sekiz yüz liraya. Nasıl alacağız? Biz bakıyoruz bakıyoruz, geri dönüyoruz. Nerede ucuz varsa üç yüz lira, dört yüz lira, ondan şu kadar yarısını alıyoruz.
Onu da ayda yılda bir, ayda yılda bir, her zaman alamıyoruz ki. Yani iki ayda, üç ayda bir e, şunca az kıyma alıyoruz, yemeğin içine katıyoruz. Başka alamıyoruz. Onun için milletvekilleri görsün bu, yani bu şeylerimizi, çığlıklarımızı duysun, bir düzenleme yapsınlar. Yani ellerini vicdanlarına koyup bir düzenleme yapsınlar. Milletvekili iki yüz bin lira para alıyor. Onunla geçinemiyoruz deyip bağırıyorlarsa emekli on dört bin lirayla nasıl geçinecek? Geçinemiyor. Hiç kimse geçinemez.
Çok teşekkür ederim. Evet. E, satır arasında kalanları almaya devam edeceğiz, anlatmaya devam edeceğiz ama biz altı yüz milletvekilinin de bir şekilde bizi izlediğini ve emeklileri izlediğini biliyoruz. Sahaya çıktıklarında zaten onlar da emeklilerin bu e, istekleri, istek demeyeyim de aslında haklarını talep ettiklerini duyuyorlardır. Bir kez daha biz de buradan milletvekillerine seslenelim. Emeklilerin talebi e, on beş Temmuz'da meclis tatile girmeden önce istedikleri, hak ettikleri zamı almak.
Teşekkürler. Elinize sağlık Ozan Kelleci. Önemli bir röportajdı. Ee, bu dosyayı yapmayı sürdüreceğiz. Masayı kurmayı sürdüreceğiz. Ta ki emeklinin sözü duyulana kadar, karşılanana kadar diyelim. Tekrar elinize emeğinize sağlık ekip olarak. Döndük stüdyoya efendim.